Bolu'nun en önemli turizm merkezlerinden biri olarak görülen ve kent merkezine yaklaşık kırk iki kilometre uzaklıkta bulunan Abant Tabiat Parkı'nda hava sıcaklıklarının yükselmesiyle birlikte yazdan kalma günler yaşanıyor. Geçtiğimiz ay etkili olan kar yağışıyla beyaz örtüyle kaplanan Abant'ta güneşin yüzünü göstermesiyle yeniden yeşillik hakim oldu. Sokağa çıkma yasağı nedeniyle en sakin günlerini yaşayan Tabiat Parkı'nda Abant Gölü'ne yansıyan güneşin havadan görüntüsü kartpostallık manzarayı ortaya çıkardı. Hafta sonu uygulanan sokağa çıkma yasağı nedeniyle Abant Tabiat Parkı yolu üzerinde ve park girişinde jandarma ekipleri tatilciler üzerinde kimlik kontrolü yapıyor. Abant'a sadece yabancı turistlerin girişine izin veriliyor.
Asla asla deme. Biliyorum. Ben senin demeyeceğini biliyorum. Çok iyi biliyorum. Yok. Çok iyi biliyorum.